Muhammed Mücahit Bey'in yanına geldik. Öncelikle bir kendilerini tanıyacağız ama gelin hep birlikte bir çat kapı yapalım. Mücahit Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyalım istiyoruz.
Ben Muhammed Mücahit Ekin, Siirtliyim. Mimarlık Fakültesinden mezunum, mimarım.
Çok güzel. Aslında bizler röportajımıza başlamadan önce buranın birazcık tarihi mimarisini sizlerden dinledik ama değerli izleyicilerimiz bir de sizlerin ağzından öğrenmiş olsun.
Siirt mimarisine has özellik caz evleri vardır. Caz evleri şu an günümüzde çok nadir bulunuyor. Valilik tarafından korunan binalar var. Sivil mimarinin son örnekleri diyebiliriz bunlara. Mimarlık fakültesinden mezun olduktan sonra memleketime gelip memleketimin mimari yapısına ben de dokunmak istedim. Siirt'in gelişimine bir katkıda sağlamak istediğimden dolayı Siirt'e geldim ve mimarlık ofisimi açtım.
Çok güzel. Aslında Siirt'te değildik ama sonradan Siirt'e bir şeyler katmak için buraya geldik ve hizmet vermeye başladık.
Evet.
Şimdi sizler burada tam olarak neler yapıyorsunuz?
Biz burada mimari danışmanlık veriyoruz. Mimari danışmanlık hizmeti veriyoruz. Onun haricinde proje çizimi, 3 boyut görselleştirme, ayrıyeten enerji kimlik belgesi uzmanlığımız var.
Projelendirmeleri yaparken bizler nelere dikkat ediyoruz?
Siirt'te dikkat etmemiz gereken hususlar coğrafi yapısı, iklim, güneşlenme. Bu hususlara dikkat ederek projelerimizi ona göre şekillendiriyoruz, konumlandırıyoruz.
Çok güzel. Peki sizler burada firmalarla mı çalışıyorsunuz yoksa şahıslarla mı çalışıyorsunuz? İşleyiş nasıl ilerliyor burada?
İşleyiş şu şekilde ilerliyor. Hem şahıslarla da çalışıyoruz hem şirketlerle de çalışıyoruz. Çünkü bize bölgede yani köy kesimi olduğu için şahıslar da uğruyorlar. Şahısların da projelerini çiziyoruz biz.
Projelendirme aşaması ne kadar sürüyor?
Projelendirme aşaması aslında projenin boyutuna göre değişiklik sağlıyor. Ufak projelerin sürelenmesi bir hafta 10 günü buluyor teknik projelerin tamamlanması. Büyük projeler de yaklaşık bir aylık, 1,5 aylık bir süreç içerisinde site projelerini teslim ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi danışmanlık alanında da varız dedik ama danışmanlık alanı neyi kapsıyor?
Evet.
Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum.
Danışmanlık alanı şu şekil, birisi evine tadilat yapmak istediği zaman biz ona fikir veriyoruz. İstediği takdirde onun uygulamasına geçiriyoruz. Veyahut Siirt'te yeni bir ev alacağı zaman biz oranın değerini ölçüyoruz. Ona göre onlara tavsiyelerde bulunuyoruz.
Değerlendirmesini yapıyorsunuz ve yönlendirmeler sağlıyorsunuz sizler bu alanda.
Evet, doğrudur.
Şimdi bu güzel hizmetleri bizler sadece Siirt merkezde mi veriyoruz yoksa Türkiye 81 il şeklinde hizmetlerimiz oluyor mu?
81 ilde hizmet veriyoruz aslında. Online olarak bize ulaştıkları takdirde biz projelerimizi onlarla beraber revize edip şekillendirip son haline getiriyoruz.
Çok güzel. Aslında burada önemli olan noktalardan birisi de güven. Çünkü bizler burada anahtar teslimler de yapıyoruz.
Evet.
Belli bir zaman veriyoruz ve zaman yetişmediği zaman biliyorsunuz ki sıkıntılar yaşanabiliyor. Peki bu noktada sizler güveni nasıl sağlamış oluyorsunuz?
Biz güveni öncelikle noter onaylı sözleşmeler yaparak iki tarafı da koruma altına alıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Çok güzel. Tamamen aslında her şey burada şeffaf bir şekilde ilerliyor.
Şeffaflık bizim en önemli ilkemiz. Çünkü şeffaf olmazsak biz ilerleyemeyiz. Çünkü Siirt'te bir insan ilişkileri güvenle, yani aslında biraz sözle de ilerlediği için biz Siirt'e göre şekillendiriyoruz işlerimizi.
Çok güzel. Şimdi güvene de değindik ama en önemli noktalardan birisi de memnuniyet biliyorsunuz ki. Bu alanda memnuniyeti sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Memnuniyeti şu şekilde sağlıyoruz. Biz projeleri çizerken hem şeffaf çalıştığımız gibi hem müşterinin isteği doğrultusunda hareket ediyoruz. Çünkü bizim için öncelikli olan müşterinin ne istediği. Müşteri projesini teslim alırken, uygulanırken memnun olması bizim en önemli bulduğumuz noktadır.
Çok güzel. Genç girişimciyiz dedik ama kısa zamanda güzel işler yapmışız aslında. Peki bu başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı aslında daha mezun olmadan yapacağım işi kafamda bitirmemdi. Gelip Siirt'e hizmet etmeyi, 81 ilimize hizmet etmeyi kafama koymuştum aslında. Bu şekilde kendimizi geliştirerek yola devam ettik.
Bu güzel sohbetiniz için sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler Zehra Hanım. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.